Biz yine yazlığa gidiyoruz. En sevdiğim insanla beraber. Biz sadece yazlığa gidiyoruz. Mesela hiç Alaçatı'ya gitmiyoruz. Merhaba. Merhaba YouTube. Merhaba de.
Evet.
Sence benim çok param olsaydı ben bu evden gider miydim?
Gidersen bir daha giremezdim o yüzden. Niye resim çekiyorsun burada?
Video.
Yok.
Ne bir şey mi diyorsun?
Çok büyüyeceksin orada.
Beni çok mu seviyorsun? Ya ben de seni. Baba bir şey diyeceğim. Ama kızacağım. Benim çişim geldi ya. Senin de mi çişin geldi?
Hayır.
<laughs> Ama benim çişim geldi. Ne kadar var?
Yarım saat.
Yemek yiyecek misin yazlığa gidince? Annem yemek yaptıysa yerim. Keşke sen daha yeni durunca ben çişimi yapsaydım. Ya ne badirelerle gidiyorum. Bakın burada poşet var. Burada poşet var. <laughs> Ve buraya sığmaya çalışıyorum. Her şeyimi İstanbul'da unutmuş gibi hissediyorum. Çünkü babam bana hemen evden çık dediği için. Baba uykun geldiyse ben kullanayım.
Gel.
Tamam biraz daha sen sür, ben şurada alacağım senden arabayı.
Tamam, bir şeylerden sonra vereyim sana.
Tamam. Birazcık daha kullan, hevesini al sen. Tamam. <laughs> Sonra bana verirsin.
Bir şeylerden sonra vereyim, tamam mı?
Tamam haber ver bana.
Gelip oraya kadar sen sürersin.
Tamamdır. Sence ben araba kullanmayı öğrenir miyim ya?
Öğrenirsin tabii.
O zaman çalışmalara başlayalım yarın. Baba, acıktım. Çocukken annemiz bir şey izin vermiyordu ve şuraya bırakıyorduk ya. Ben şu an oyum. Çişim geldiği için babam yolun ortasında durup beni tuvalete getirdi. Babam dedi ki hemen gel. Ama ben video çekiyorum. Jelibon da aldım.
Jelibon yasak şurada.
Niye jelibon yasak be? Neler aldın Yusuf Bey?
Ama bak duymadım.
Fiyatlar nasıl?
Güzel.
Köfteci Yusuf'ta domuz eti var diyorlar.
Yalan söylüyorum.
Yalnız ben et kokusuyla gidemem. Kapımı açabilir misiniz? Aynen canım, biz de denizden çıkıp hep şortla falan dolaşırız. Aynen. Yusuf Bey bana hiç araba kullandırtmadınız.
Size zahmet vermek istemedik.
Sağ olun, sağ olun. <laughs> Dönüştü artık. Neyse kapımı kendim açayım. Merhaba.
Merhaba anneciğim.
Merhaba anne.
Ben çok utanıyorum, çekme beni.
Sen mutlusun.
Ben mi? Evet, sevdiğim arkadaşım geldi. O yüzden mutluyum.
Annemin tatlılarını göstereceğim. Yasemin Hanım bu tatlıyı ne kadar sürede hazırladınız?
Yarım saatte.
Peki bugünkü kahvaltıyı yapmak için kaçta kalktınız? Ben uyuyordum.
Yani 7'de.
Şu kahve makinesinde bir şey yapmak çok büyük bir başarı. Çok çirkin bir kahve makinesi. Buraya bir kahve makinesi lazım.
Alırsın artık. Buna mı koyacağım?
Ne kadar güzel bir kahve.
Vallahi.
Allah'ım bu kadar güzel bir kahve görmedim anne.
Sevdiğim arkadaşlarım var ya, o yüzden sevdiğim.
Biberler olmaya başladı. Daha domateslerin bir 10 günlük vakti var.
Sen çok Galatasaraylı gibisin. Yemin ederim ki.
Eskiden ama ben Fenerliyim ya.
Benim tek arkadaş, tek dost.
Böyle arkadaşlar. Yusuf Bey, Yusuf Bey.
Evet.
Neler yapıyorsunuz? İnanamıyorum. Böyle becerikli bir adam.
Mangal pişiriyor.
Böyle becerikli. Ama elindeki smokey'i göstermezsen.
Et pişiriyor.
Yani bu nasıl bir yetenek?
Dumanlıyorlar değil mi?
Bu nasıl bir yetenek abidesi bir baba?
He, mutluyum.
Ya hepsi sizin için çocuklar. Yemeklerimiz ne zaman?
15 dakika, 15 dakikaya hazır oldu.
15 dakika tamamdır. Servis için bekliyoruz sizi o tarafa.
Tamam.
Nerede Yusuf Bey çileklerin?
Ben
Burada burada gel. Bak bak. Hayır orada. Orada daha çok.
Yusuf Bey çilek göremiyorum.
Çok güzel hey.
O kadar çok ki göremiyorum çilekleri. <laughs> El sallayın, bir şey yapın. Dostlarım ya. Suya düşmezsem iyi. Boyunuz yetiyor mu?
Evet. Yetiyor yetiyor. Parmak.
Çok güzel çıkıyoruz ya. <laughs>
Kayıtları geçsin ablam bana hiçbir şey almıyor.
Evet.
Çok çirkin çıkıyorsun.
Çirkin mi çıkıyorum?
Evet.
Olsun, çirkinim demek yani. Çirkin çıkıyorsam çirkinim yani. Efendim kardeşim.
Abla ya.
Hadi hangisini istiyorsun? Param varsa alırsın. Ne kadarım var?
Sana ne?
Herkes parası kadar alsın. Eda Ergen'i.
Ya ben hiçbir şey yapmıyorum.
Kolye.
Bana sürekli ergen diyor.
Hı hı. Kolye almadım diye ona da küstü.
Ben herkes ergen dediğim için bana ergen diyorsun abla.
Hayır, sen ergen olduğun için sana ergen <laughs> diyorum. Merhaba anne. Video da çekiyor.
Merhaba.
Merhaba Yusuf.
Babamı da alayım mı?
Baba gelsene, üçümüz fotoğraf çekilelim. Baba.
Baba.
Baba. Baba gülsene. Neden? Bilerek mi yapıyorsun? Bilerek yapıyor değil mi? Kamera aslında çok sevimli bir adam.
Baba. Nereye?
Anneme biraz yaklaş. Sen yaklaş anne. Hep kadınlar fedakarlık yapıyor bu iş için. Bir şey söyleyeceğim. Bu yazlıkta sadece 65 yaşındakiler yaşıyordu. Bir anda yaş ortalaması düşmüş. Ya gölge düşüyor suratıma. Şey yapar mısın? Güneşi kapatır mısın? Diyeceksin ki abla seni nasıl kapatayım? Asıl güneş sensin.
Yine yorgunum ben.
topladım.
Anne ablam kendisine aşkım denmesinden hoşlanmıyor. Niye benim kızım aşkım?
İnşallah toplamışımdır yani.
Yavrum diyeyim o zaman.
Hoşlanmıyor aşkım dediğim şey.
Merhaba yavrum.
Sen diyebilirsin anne aşkım. Sen diyebilirsin.
Merhaba yavrum diyeyim.
Abla merhaba. Neden yakından değil de uzaktan yapıyorsun?
Yakın istemiyorum, çok çirkinim. Şapkamı çekme.
Neden?
<laughs> Hiç beğenmiyorum.
Merhaba.
Gerçekten dişlerimi babama benzediği için düzeltmek için 100.000 TL.
Bunlar çok tuzsuz.
Gelibolu'yu seviyor musun?
Çok seviyor.
Herhalde değil ki
Yazlığı seviyor musun?
Seviyor.
al dedim ben de göğsüm yaptım ben dedim.
En çok neyini seviyorsun?
Yana ikili dedim. Yanına dedim.
En çok
İnsanlar taşınsın mı buraya?
taşınmasına gerek yok.
Arabayı annem kullandığı için mi biz 2 saattir yoldayız?
Yasin dikkatli geç. Sağa geç sağa. Geç sağa. Önünü gör.
Motor.
Yılan gelecek artık.
Burada kene vardır.
Ayı gelecek.
Ya Kenny ne geziyor burada?
He?
Bura güzel değil mi?
Kene vardır.
Vardır tabii ki.
He?
Yılan vardır burada.
Gölge değil mi?
Babamın bize seçtiği yer.
Geziyor.
İlla denizi görmek zorunda mıyız?
Daha iyi olmaz mı?
Türkiye'nin Maldivleri.
Kübra
Çok güzel.
Bayağı
Denizin
sandalyeleri getirin.
Maldiv.
güzelliğine bak.
Ben burada durayım.
Al şunu sen bunu yatırıştan yeter.
Reklam yok. Ağzıma da lastik taktım. Ya bu güzel tatil için önce Yusuf Deniz'e ve Yasemin Deniz'e.
Babama teşekkür ederim.
Al. Ben de.
Yani gerçekten hiç mutlu değilim. Buraya da zorla getirildim.
Ablam sadece telefonu alıp gidiyor. Başka hiçbir şey almıyor zaten.
Sus ya.
Biz kızları var ya, gezdiriyoruz, gezdiriyoruz, hiçbir yer beğendiremiyoruz. Ama çok sıkıcısınız.
Gezdiriyoruz orman ve
Ha gezdiriyoruz dediler, sadece Gelibolu'nun sahili. Faroz'un denizine getirdik.
sus Eda. Eda'yı bir gün dövmek lazım. Ben şiddete meyilli bir insan değilim yoksa.
Hiç ablam hiç dövmez beni. Kızım bu sene LGS'ye hazırlanıyor. Ses etmeyin yavruma.
Götüremezsin çünkü babam yok. Ya çok
Yok canım. 5 saatte geldik.
3 saattir yani anne senin araba sürmeni bekliyorum.
Abla şu çantayı al. Kübra, seni de göreceğiz.
Hı.
Anne 3 saatte sürdün ya. Tek yön görmüyorsunuz mu?
Nereye geldik sanki? Ne kadar güzel araba yıkıyorsun baba. Baba buraya baksana bir.
Kübra işim var, git.
Bilerek yapıyor biliyor musun? Kamera açılınca daha çok yapıyor. Baba çamaşır suyu var mı bunun içinde?
Yok şey var, dezenfektan var.
Araba beyaz diye mi öyle sürdün?
Dezenfektan var. Çık kız ayağımın altından.
Ay.
Bak ama bir bak, çek şurayı. Ha, böyle bir temizleme olur mu?
Nasıl yapmış?
Baksana hep sinekler ölmüş, hep duruyor.
İğrenç. Baba. Ruh hastası mı?
Çık Eda'cığım. Çık kızım.
Kübra yalnız benim adım.
Burada bok temizliyoruz. Şeyin bokunu, kuş boku.
İyi. İyi. Ben gidiyorum, bay bay. Biraz yatacağım. O kadar hastayım ki.
O kadar hasta değil.
O kadar hastayım ki.
O kadar değil yani.
Ay ablama bakın, ilk defa güzel. Kız ilk defa güzelleşti. Ay diğer tarafını da göster. Bu nasıl bir güzellik ya? Bir soğuk algınlığı içeceğim yani. <laughs> Deniz beni çok üşüttü.
Ve şeyi de göster. Kolunun yanığını göster.
Kolumu yaktım. Bakın hem burasını hem burasını hem de nasıl yaktım biliyor musunuz? Banyo yaparken musluğa değdi, kolum yandı. Ya Rabbim bu nasıl bir bronzluk? Videoya beyaz başlayıp siyah bitirdim.
O kadar hastayım ki evdekilere dedim ki çok hastayım. Hasta olduğuma inanmadılar. Sonra ben de bir noktadan sonra hasta olmadığıma inanmaya başladım ama çok hastayım. Hani kalkacak halim yok. İnanılmaz kötüyüm. Hani kalkacak halim yok ve şaka yapmaktan da çok yoruldum açıkçası. Yani ben Aslan Burcu'yum ve Aslan Burcu olmayı şaka yaparak kapatıyorum. Önceden tam bir Aslan Burcu'ydum. Yani inanılmaz katı, inanılmaz egolu bir insandım ve sonra şaka yapmayı öğrendim. Her anlamda hani ne kadar kötü olsam da şaka yapıyorum ve bu bir noktada beni yıpratmaya başladı.
O yüzden böyle yatacağım bugün burada. Geçen vlog çektiğimde onun bir kapanışı yoktu. Bari dedim bunun kapanışı olsun. Vlogum da bu kadar. Teşekkür ederim izlediğin için. Sonra şaka yaparım ben iyileşince ama şu an çok hastayım. <laughs> Bye bye. Bye.